Evet arkadaşlar, ikinci videomuza hazırsak hemen başlamak istiyorum. Yazılılar yaklaştı. Hemen sorulara geçelim. Milli Eğitim'in yine bütün kazanımlarını farklı soru tipleri üzerinden ben size yine anlatmaya çalışayım. Hazırsak hemen başlayalım. İlk sorumuz gelsin. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz geldi. Diyor ki verilen pozitif sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını bulur. Pozitif tam sayı çarpanlarını üslü ifade olarak ifade eder diyor. Demiş ki yukarıda çarpanları küçükten büyüğe doğru verilen sayı için üçgen, kare ve yıldızın toplamı kaçtır diyor. Şimdi biz biliyoruz ki sayılar küçükten büyüğe doğru verildiyse bir sayının çarpanları baştan ve sondan birleştirdiğimde, ki biz buna gökkuşağı diyorduk, bir ile yıldızın çarpımı, üçgenle kırk dördün, dört ile yirmi ikinin, ki burada yakalıyorum cevabı, sekiz ile karenin çarpımı birbirine eşit. O zaman dört çarpı yirmi iki seksen sekiz yapar. Yani benim bu sayılarımın çarpımı seksen sekiz olacak. O zaman bir çarpı yıldız seksen sekiz ise yıldız buradan seksen sekiz çıktı. Üçgenle kırk dördün çarpımı seksen sekiz ise üçgen de buradan iki çıktı. sekiz ile karenin çarpımı seksen sekiz ise kare de buradan on bir çıkar arkadaşlar. Benden hepsinin toplamını istiyor. seksen sekiz artı on bir doksan dokuz yapar. Üstüne bir de iki eklediğimde cevabım yüz bir olur. Demiş ki diğer bir seçenekte kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı ve alanı otuz altı olan dikdörtgenin çevresinin uzunluğu en az kaç olur diyor. Şimdi bize bir dikdörtgenin alanı verildiğinde biz bu dikdörtgenin alanı kısayla uzun kenarın çarpımıyla buluyoruz. E o zaman ben şunu düşünebilirim. otuz altının çarpanları neler? bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, şöyle yandan devam edelim. dört çarpı dokuz ve altı çarpı altı. Bana diyor ki çevresi en az kaç olacak? Peki o zaman ben çevresini en az istiyorsam kenarlarını çok küçük mü seçmeye çalışırım? Evet. E o zaman şunu alabilirim ben. altı ile altı alabilirim kenarlarını. Hocam altı ile altı alırsam kare oluyor. Soruda dikdörtgen demiş. Arkadaşım unutmuyorsun, her kare bir dikdörtgendir. Yani kare dikdörtgenin özel bir halidir. O yüzden bunu da alıyorsun. Özellikle kısa ve uzun kenar diye belirtmediyse soruda. Dolayısıyla kenarlarını altı aldığımda bu arkadaşın çevresi en az yirmi dört olur değerli arkadaşım diyorum ve hemen bir sonraki soruma geçiyorum. Demiş ki Efe öğretmen eşit uzunluktaki üç ipi Hira, Nehir ve Arda'ya vermiştir. Arda bir kenar uzunluğu beş santimetre olan kareler, Hira kenar uzunlukları beş ve on olan dikdörtgenler, Nehir ise eşkenar üçgenler oluşturacak diyor. O zaman Arda arkadaşımızın en az yirmi, Hira arkadaşımızın da en az beş, on daha on beş, iki katı otuz santimetrelik ipe ihtiyacı var. E, ipler eşit uzunlukta diyor. O zaman ben burada yirmi ile otuzun ortak katına bakacağım arkadaşım. yirmi ile otuzun ortak katını alıyorum. Hemen şöyle ona bölelim. iki, üç kalsın. ikiye bölelim bir, üçe bölelim bir. Yani benim ipimin uzunluğu en az kaç santimetre olmak zorunda? altmış. Peki bana ne diyor soruda? İplerin uzunluğu iki metreden az olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi neyin oluşturduğu üçgenin kenarlarından biri olamaz diyor. Eğer benim ipimin uzunluğu altmış olursa kenarları yirmi, yirmi, yirmi olur. Bir sonraki katı yüz yirmi olduğunda üçe böldüğümde bir kenarı kırk olabilir. yüz seksen aldığımda bir kenarı altmış olabilir. Daha da yukarı çıkamıyorum çünkü iki metreden az demiş. iki metre iki yüz santimetre yapar. Dolayısıyla yirmi, kırk ve altmış gitti. Cevabım seksen olur değerli arkadaşım. Hemen bir sonraki soruya geçtim. Diyor ki Mustafa öğretmen öğrencilerin en büyük ortak bölen konusunu daha iyi öğretebilmek için sınıfa üstünde sayılar yazan kartlar getirmiştir. Tamam. Kırmızı kartlardan iki tanesini seçerek en büyük ortak böleni bulmalarını istemiştir. Tamam, buluruz. Bulunan sayı sarı kartların içinde varsa en yüksek puanı alan öğrenci oyunu kazanmaktadır diyor. Ali'nin seçtiği kartlar belli, Veli'nin seçtiği kartlar belli. Buna göre diyor oyunu hangi öğrenci kazanır? Biz hemen standart bir şekilde doksan ve yetmiş ikinin ondan sonra da kırk beş ve otuzun ortak bölenlerini buluyorum. doksan ve yetmiş ikiyi ikiye bölelim. kırk beş olur, otuz altı olur. üçe bölelim. Ortak bölen arıyorum. on beş, on iki olur. Tekrar bir daha üçe bölersem bu dört, bu beşe düşer. Başka da ortak bölen yoktur. Dolayısıyla bu arkadaşlarımın ortak böleni iki kere üç altı, altı kere üçten on sekiz olur. Peki on sekiz var mı burada? Aha da var. Bu arkadaşımız on sekiz puanı kaptı. Şimdi geldim bunlara. kırk beş ve otuz kaça bölünürler hocam? beşe bölünürler. Böldüm beşe, bu arkadaş dokuz, bu arkadaş altı. üçe böldüm, bu arkadaş üç, bu arkadaş iki. Başka ortak bölen yok. Bunların çarpımı on beş olur. on beşi arıyorum. Maalesef ki yok. Bu arkadaş sıfır puan aldı. Dolayısıyla bizim yarışı Ali arkadaşımız kazandı. Burada aldanıp da bu arkadaşların EBOB'unu beş bulursan sıkıntı yaşarsın hocam. Hemen bir sonraki soruya geçtim. Diyor ki yukarıda kısa ve uzun kenar uzunluğu verilen dikdörtgen şeklindeki karton noktalı yerlerden kenarları doğal sayı ve kısa kenarlarına paralel şekilde kesiliyor. Tamam, kesilmiş görüyoruz. Oluşan parçaların uzun kenarları aralarında asal olduğuna göre hmm, dikdörtgenlerin çevreleri arasındaki fark ne olur diyor. Şimdi ben yirmi dördü nasıl bölebilirim?
Ben yirmi dördü bir ile yirmi üç, iki ile yirmi iki şeklinde parçalayabilirim. Bana dikdörtgenlerin çevreleri arasındaki fark en az olduğu için ben kenarlarını birbirine yakın seçmeye çalışacağım. Yani bu uzunlukları birbirine çok yakın seçmem lazım. O zaman eğer eşit olsalardı on ikiye on iki olurlardı, alır, olurdu. Bunu aldım. Sonra bir tanesini bir artırıp bir azaltıyorum. Bu arkadaşı on üç, bu arkadaşı on bir yaptığımda bu arkadaşlar aralarında asal olurlar. Yani ben bir tanesini on üç, bir tanesini on bir alabilirim birbirlerine en yakın. Niye? Çünkü bu arkadaşların bu kenarları zaten dokuz. Bana fark yaratacak olan bu iki tane arkadaş. Dolayısıyla bu kenarlar arasındaki farkım iki olur. Buradan da iki fark gelir. Dolayısıyla toplam farkım en az dört olur diyorum sayın arkadaşım. Hemen bir sonraki soruya geçtik. Demiş ki bana yukarıda kısa ve uzun kenarları birleştirilen üç eş dikdörtgen verilmiştir. A B uzunluğu kaçtır diyor. Şimdi üç tane eş dikdörtgen dediği için ben kenarlarından şurayı hemen iki üzeri eksi üç yazdım. Şu arkadaşım iki üzeri eksi üç. Dolayısıyla burası iki üzeri eksi üç, bir bölü iki üzeri üç yani bir bölü sekiz şeklinde yazılır. E burası da bir bölü sekiz. O zaman ben bir bölü sekizde bir bölü sekizi toplarsam iki bölü sekiz yani bir bölü dört bulurum bu uzunluğu. Burası bir bölü dört. Peki ben şu arkadaşı buradan kesip atarsam bunlardan bir tanesinin uzun kenarını bulup buraya ilave edeceğim mi? Evet. O zaman bu arkadaşım da bir bölü on altıdır. bir bölü iki üzeri dörtten. bir bölü dörtten bir bölü on altıyı çıkartırsam ki dört ile payda eşitlemem lazım. dörtten bir çıktı. üç bölü on altı oldu bu uzunluğum. Yani şu uzunluğum birbirine eşit. E bu arkadaşım da bir bölü sekizdi. O zaman ben üç bölü on altı ile bir bölü sekizi toplarsam A B uzunluğumun tamamını bulmuş olurum. Bu arkadaşı iki ile genişletiyorum. Burası iki oldu. üç, iki daha beş bölü on altı olur benim cevabım. Hemen bir sonraki soruya geçtim. Demiş ki yukarıda verilen eşitlikler için x üzeri y üzeri z ifadesinin eşiti kaçtır? Şimdi şu arkadaşım üç üzeri eksi altı. Bunu da ben düzenlersem üç tabanında üç üzeri iki x olur. Çünkü dokuz üçün karesidir. Yani buradan iki x eşittir eksi altı, x eşittir eksi üç geldi. Bu cepte eksi üçümü yazdım. Parantezimi açtım.
Bu arkadaşımız beşin üçüncü kuvvetinden beş üzeri üç y. Bu arkadaşımız beşin karesinden bir de tepesinde eksi altı var. beş üzeri eksi on iki olur. Yani üç y eşittir eksi on iki. Y eşittir eksi dört geldi. Bu arkadaşı da yazdım. Son olarak z'yi bulacağım. altmış dört. dördün üçüncü kuvvetidir. Niye burası dört tabanında yazıldığı için direkt öyle yazıyorum. Şu arkadaşı da şurada yaparsam dört üzeri üçün eksi üçüncü kuvvetinden dört üzeri eksi dokuz olur. Eşittir. Şunu da yukarı çıkarttığımda dört üzeri eksi z olacak. Eksiler gider. Z eşittir dokuz olur. dokuzu da tepesine yazdım. Bu arkadaşın üstü çift kuvvet olduğu için artıya dönüştü. üç üzeri üssün üssünü aldığımda eksi dört çarpı dokuzdan cevabım eksi otuz altı ya da bir bölü üç üzeri otuz altı olur değerli arkadaşım. Hemen bir sonraki soruya geçtim. Demiş ki aşağıda bir öğrencinin kırtasiyeden aldığı malzemelerin fiyatlarının çözümlenmiş hali verilmiştir diyor. Öğrenci kırtasiyeye yüz T L verdiğinde alacağı para üstü. Tamam, sayıları bulacağız ondalıklı olarak. Bizim mevzumuz şuydu. Sen şuna dikkat edeceksin. on üzeri sıfıra. Çünkü biz on üzeri sıfırdan sonra bir virgül koyuyoruz. Yani ben bunu yazarsam ki şurada bir tane gizli bir var, unutmuyorsun. Eğer sana bir katsayı verilmediyse onun kuvvetinin başında orada bir vardır muhakkak. bir, üç virgülümü koydum. on üzeri sıfırdan sonra virgülü koyuyorsun. Virgül beş, bu tamam. Bu arkadaşımız iki, beş, virgül iki, beş. Bu arkadaşımız bir, sıfır, on üzeri sıfır yok. Olmayan yere sıfır koyacağız. Virgül beş, beş. Son olarak defter arkadaşımız da dört, yedi, virgül yedi, beş olarak aldım. Şimdi bunları alt alta yazıp toplayalım. on üç virgül elli yazalım. yirmi beş virgül yirmi beş yazalım. on virgül elli beş yazalım. kırk yedi virgül yetmiş beş yazalım. Bunları toplayalım. Bakalım ne kadar borcu var. <clears throat> beş, on, on beşin beşi elde var. bir, beş, on, on iki, on dokuz, bir de elde, yirmi elde var. iki, üç, on, on beş, iki de elde vardı. on yedi elde var. bir, iki, dört, sekiz, dokuz. doksan yedi virgül sıfır beş T L bu arkadaşımız ödeme yapacak. E, toplam yüz lira vermişti. Ben yüzden doksan yedi virgül sıfır beşi çıkartırsam ki buralara sıfır koyuyorum. Komşudan gelip bir onluk alıyorum. ondan beş çıktı beş. dokuz, dokuzdan yedi çıktı iki, sıfır, sıfır. Yani iki virgül doksan beş T L para üstü alır. Benden bunun çözümlenmesini istiyor. Hemen şurada yazalım.
iki çarpı on üzeri sıfır artı dokuz çarpı on üzeri eksi bir artı beş çarpı on üzeri eksi iki olur cevabım değerli arkadaşım. Hemen devam ediyorum. Bir sonraki soruya geçtim. Demiş ki yukarıda verilen eşitlikler için x artı y eksi z işleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi virgülü kaydıracağız. bir, iki, üç, dört, beş basamak büyüttüm. Dolayısıyla x eksi beş olacak. Sayıyı büyütürsen kuvvet azalacak. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı basamak gelmem lazım. Çünkü on üzeri altı demiş. O zaman benim y değerim on dört virgül sekiz oldu. Burada virgülü buradan almış, yani şuradan bir, iki, üç basamak küçültmüş. O zaman kuvveti üç basamak büyüteceğim. Yani z değerim ne olacak? yedi olacak arkadaşım. Sayıları buldum. Şimdi rahat bir şekilde toplayıp çıkartabilirim. Şu arkadaşa bir daha bakacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı doğru yapmışız. Gözümden kaçmasın. Hemen toplayalım. X değerim eksi beş, Y değerim on dört virgül sekiz, Z değerim de yediymiş. Eksi beş ile on dört virgül sekizi topladığımda, yani on dört virgül sekizden beş gittiğinde dokuz virgül sekiz. dokuz virgül sekizden de yedi giderse benim cevabım iki virgül sekiz olur değerli arkadaşım. Hemen bir sonraki soruya geçtim. Demiş ki K çarpı on üzeri eksi yedi eşittir falan filan falan filan. Yukarıda verilen eşitliklerde K çarpı on üzeri ifadesinin bilimsel gösterimini yazınız diyor. Ben K ve L'yi buluyorum. Bu arkadaşımız on üzeri eksi yedi ise <clears throat> ben bunu yedi basamak büyüteceğim ki kuvvet yedi basamak azalsın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ne oldu? otuz yedi bin çarpı on üzeri sıfır oldu. Yani on üzeri eksi yedi oldu. Bu arkadaşımız K'ya eşit. K'yı bulduk. L'yi bulalım. Virgülü buradan almış. bir, iki, üç basamak küçültmüş. Sayıyı üç basamak küçültürsem kuvveti üç basamak büyüteceğim. Yani L değerim de on bir olacak. Yani benim işlemim otuz yedi bin çarpı on üzeri on bir oldu. Benden bunun bilimsel gösterimini istiyor. bir, iki, üç, dört basamak kaydırıyorum. üç virgül yedi çarpı on üzeri. Bunu küçülttüğüm için bu arkadaşı büyüteceğim. on üzeri on beş olur bilimsel gösterimim. Hemen bir sonraki soruya geçtim. Demiş ki yukarıda birer kenarları çakışık iki kare şeklinde bahçe alanları verilmiştir.
A noktasından yola çıkan bir kişi kırmızı yolu takip ederek B noktasına ulaştığında kaç metre yol yürür diyor. Eğer sana bir karenin alanı verildiyse ona şu soruyu soruyorsun. Sen neyin karesisin? yüz yirmi bir on birin karesi. Dolayısıyla bunun bir kenarı on bir olacak. yüz onun karesi. Dolayısıyla bunun bir kenarı on olacak. Şu aradaki arkadaşım da bir olur. Çünkü buranın tamamı on bir. Burası on. Buraya bir kaldı. O zaman A B uzaklığım benim on bir, on iki, yirmi iki, otuz iki olur arkadaşım. Hemen bir sonraki soruma geçtim. Demiş ki aşağıda verilen işlemlerin sonucunun hangi iki tam sayı arasında olduğunu belirleyiniz. yedi zaten bir tam sayı olduğu için onunla bir işim yok. Ben yüz on dokuz hangi iki sayı arasında bunu bakacağım. yüz on dokuzdan önce karekök yüz var. Sonra karekök yüz yirmi bir var. Yani bu arkadaşımız on bir ile on, on ile on bir arasındaymış. Bir de artı yedimiz vardı burada. ona yedi eklediğimde on yedi, on bire yedi eklediğimde on sekiz olur. Yani benim bu sayım toplamda on yedi ile on sekiz arasında derim. Karekök altmış beşe bakıyorum burada. Eksi dört zaten tam sayı. O kenarda bekliyor. altmış beş karekök altmış dört ile karekök seksen bir arasındadır. Yani sekiz ile dokuz arasında. Ben bunlara eksi dört ilave edeceğim. Yani benim sayım sekize eksi dört eklediğimde dörde düşer. dokuza eksi dört eklediğimde beşe düşer. Yani bu sayı dört ile beş arasındadır diyeceğim arkadaşım. Hemen bir sonraki soruya geçtim. Diyor ki yukarıda Çınar'ın evinin okul, hastane ve parka mesafeleri verilmiştir. Uzaklıkları karekök içine alarak hangisine daha yakın olduğunu bulunuz diyor. Ben dördü içeri atarsam on altı girer. Yani dört karekök beş, on altı çarpı beşten karekök seksen olur. üçü içeri atarsam üç karekök yedi değerim. dokuz çarpı yediden altmış üç olur. Cevabı direkt söylüyordum az daha. Bu arkadaşı içeri atarsam beş karekök üç, içeri beş yirmi beş girer. yirmi beş çarpı üçten yetmiş beş olur. Bana hangisine daha yakın olduğunu soruyordu. Karekökün içinde aldığımda sayıların hepsini hangisi daha küçük küçükse o en küçük olur. Yani burada karekök altmış üç, yani okul arkadaşımız eve daha yakındır derim arkadaşlar. Sorularımız burada sona erdi. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sınavınızda başarılar diliyorum. İnşallah herkes bol bol puanlar. İnşallah herkes yüz alır. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.